Dünyayı ele geçirdi. Artık kirleri denize, yerlere atmayacağız. Çünkü deniz kirlenince hayvanlar deniz çöplerini yiyebiliyorlar. Yani zararlıdır.
<laughs> Televizyonun önünden çek. <laughs> Televizyona yakından bakma.
Yerlere de kirli. Özellikle bu. Bir de denize çöp atmıyor.
Bitir hadi.
Ondan sonra da size
Kanalı değiştiriyoruz. Çıkırt, kanalı değiştirdik şimdi.
Şimdi depremzeleri. Ben yapmayacağım. Evet. Bugün deniz kirliliği hakkında konuşacağız. Deniz kirliliği çok dikkat. Bazı hayvanlar onları yediler. Çünkü onlar yiyor. Ama sadece deniz hayvanı çöpleri atmayalım. Bir haber daha vereceğiz şimdi. Depremzedeler için su deniz kirliliğini atmayalım. Depremzedeler dışarıda yaşadığı için çöpleri oraya atarsak depremzedeler de kirlenir. Çekil bakayım.
<laughs> Evet, kanalı değiştirdim. Çıkırt.
Şimdi
Melisa'da. O zaman
ben yapacağım. İkimiz yapalım. Evet.
Bu son, hadi. Kapanışı yapın.
Uzayla ilgili.
Kapanış.
Evet arkadaşlar. Şimdi uzay belgeseli anlatacağım.
Yok, uzun o kapanış, hadi.
Sonra uzay belgeseli yarın anlatalım istiyorsanız. Hadi bay bay.
Görüşürüz, el salla Melisa.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.